Gece Merve'nin rahatına bak, caddelerde ara gazın keyfine yak. Seni baban mı anlayacak, bir de dön tek tekerin haline bak. Aldı dünya zamlarını, gidiyor benzin gene kalmadı mı? Dönüp bakmıyoruz arkamıza, bir de ters gelince bak.
Ulan dedim bak şimdi start finish'te gaza geldin, millete şov yapacağım diye gazladın. Bu yolun sonu birinci viraj. Sola keskin, nasıl döneceksin hayvan adam dediğim zaman böyle koyduk ve oh tamam ABS'li falanmış iyi iyi. Anında Tarzan ince dallarda bir anda o böyle dal bel vermeye kalmış. Motor 238 kilo ve bu ağırlığıyla hani biraz adam olmak lazım. Bu böyle kolay kullanılan bir motor değil arkadaşlar. Böyle yeni nesil yarış motorları gibi ha, parmağımla sürerim, ha ne ki o ben götümle sürerim falan. Öyle şeyler bunda olmuyor. Bu motor malzeme istiyor ön tarafta ve böyle bunu alıp haydi bakalım motora bineceğiz arkadaşlar. Aa! Hakikaten kolay değil. Uzaylılar hakikaten gelmiş dünyaya ve insanlarla temas kurmuş. Ve ne vermişler abi? Bize hani kansere çare değil ya da işte MS hastalığına çözüm değil. Onun yerine Japonlarla bir olup motosiklet teknolojileri üzerine çalışmışlar.
Oha! Ön tekerlek hep havada kaptan.
Uzaylılar gelmiş.